Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beyin tava tarifini paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim size. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz bir tane dana beyni, şöyle zarını soyuyoruz bunun. Bir tane kuru soğan, bir tane yumurta, baharat olarak karabiber, tuz ve bir defne yaprağı ve bir çay bardağı un. Öncelikle beyni tenceremize alıp içerisine baharatların yarısını, diğer yarısını una ilave ediyorum. Ve soğanı, dörde böldüğümüz soğanı ayrıca üzerine çıkacak kadar suyu ekliyorum ve bunu haşlıyorum. Haşlarken üzerinde biriken kefi şöyle kaşıkla ara ara alıyorum. Bunu birkaç kez tekrarlıyorum biriktikçe. Şöyle köpüğünü kaşıkla ayırıyorum. Beynimiz haşlandı. Onu soğumaya bırakıyorum şöyle. Bu arada yumurtamızı iyice çırpıyorum. Ve beyni şöyle cevizden biraz daha büyük olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Çok fazla ufaltmamaya dikkat ediyorum bu arada. Sonra bunları her tarafını güzelce una alıp çeviriyorum. Şöyle her tarafını iyice unluyorum. Çok fazla örselemeden iyice unluyorum. Sonra bunları yumurtaya batırıyorum ve kızgın yağ atıyorum. Sonra ters yüz ediyorum tavada. Diğer taraflarını da kızartmak için. Şöyle gayet güzel kızardılar. Bunları yağdan çıkarıyorum şöyle süzerek. Deneyen arkadaşlarımızın ellerine sağlık, yiyen arkadaşlarımızın ağzına sağlık.